Hey guys, what's up? Merhaba arkadaşlar, ben Yabancı Diller Bölümü Başkanı, öğretim üyesi Doktor Ahmet Uludağ. Globalleşen dünyamızda yabancı diller her geçen gün daha da fazla ihtiyaç olarak ortaya çıkmakta, teknoloji ve inovasyon alanında daha da önem kazanmaktadır. Yabancı Diller programımız, geleceğe yön verecek siz gençlerin İngilizce başta olmak üzere yabancı dil yetkinliğini artırmayı amaçlamaktadır. Covid on dokuz sürecinde dijital öğrenme ve uzaktan öğretim daha da önemli hale gelmiştir. Üniversitemizde öğrencilerimize synchronous ve asynchronous yabancı dil eğitim çalışmalarıyla öncü konumdadır. Yüz yüze yapılan tüm derslerimiz senkron olarak da yapılabilmektedir. Eğitim ve öğretim tekniği ile öğrencilerimize differentiated learning ile de farklı öğrenen öğrencilere yabancı dili öğrenme fırsatı sunulmaktadır. Bu eğitim modelinde öğrenci yoğun bir çalışma ile yabancı dile immersion fırsatı bulmaktadır. Yabancı diller sizin uluslararası iş fırsatlarına erişiminizi kolaylaştıracaktır. Hazırlık OSTİMTECH'te okunmalıdır. Çünkü yabancı dilleri yetkin ve inovatif bir programda okumak sizin dil yetkinliğinizi inanılmaz derecede artıracaktır. Sizleri üniversitemize bekliyoruz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bye now.